Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, aklımdaki kişi yapıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili ikizler. Bakalım sevgili ikizlerin aklındaki kişinin duygu, düşünce ve şu anki ruh hali nedir, ne düşünüyor, olasılıkları neler, buna bakacağız. Bu arada aklımdaki kişiyi tek e, kolektif olarak yapmayı bilmiyorum, uygun görmedim. Hani böyle daha aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. O yüzden bir burç burç ayırdım. Bakalım. Şimdi sevgili ikizler, aklınızdaki kişi de bir konuşma yapılmış veya bir konuşma yapılacak kutsal görünen bir kadınla ilgili. Burada bu siz olabilirsiniz, olabilirsiniz. Bu arada konuşamadım. Ee, bir söz bekleyişi var sanki böyle. Ee, aslında şunu söylüyor. Diyor ki bak ben sana hala sadığım. Biraz zamana ihtiyacımız var. Belirsizliklerimiz var ama ben seni gerçekten çok seviyorum diyor. Hmm, evet. Bununla e, ben bu kısım ikizler için konuşuyorum. Evet, barışma potansiyeliniz çok aşırı derecede yüksek. E, zaten bakıldığında e, sadakatle alakalı, yani hala ben hayatıma kimseye sokmadım. Bir şekilde bir ayrılık olmuş olabilir. Bir şekilde bir şey yaşanmış olabilir ama bağlılık konusundaki bağlılığı hala devam ediyor. Ve gayet böyle e, sanki ufak tefek problemler var. Hani onlar da kalktı mı ikizler de, ikizlerin aklındaki kişi de birbirlerine gerçekten hakikaten hala ciddi anlamda bağlı oldukları gözüküyor. Ve barış olasılıkları çok yüksek. Evet, bir kısım ikizler içinde şunu söylüyor tatlım. E, aklındaki kişinin diyor dönüş isteği çok fazla. E, sanki bu, bu dönüş isteği var. Çok da şanslı aslında. Ama böyle bir e, kendiyle kavgası mı yoksa ikizlerle kavgası mı? Böyle bir süreci var. Biraz böyle bazı konularda kendine güvensiz, biraz cesaret edemiyor bazı e, atılıma. Korkularını yenmesi gerekiyor diyor. Yani ikiz, ikizlerde problem, yani ikizlerle ilgili daha doğrusu bir problemi yok. Kendiyle alakalı problemi var. Ee, bir şekilde böyle dönüş isteği çok yüksek, olumlu da kendiyle kavga etmezse şayet böyle bir şekilde biraz e, cesaretlenirse, biraz korkularını yenerse dönüşle alakalı problem olmayacak. Ama kendiyle savaşını bitirmesi gerekiyor burada.
Bir kısım ikizler içinde şunu söylüyor, tat, tatlım diyor, aklındaki kişinin sıkıntıları var. Bu e, şöyle söyleyeyim, iki ayrı şey çıktı burada. Burada hastalıkla alakalı bir e, sıkıntıdan bahsediyor. Fakat bunun kadersel bir şey olduğunu söylüyor. Diğer yandan da e, ikizlerin aklındaki kişinin güvenle alakalı sarsıldığı, güven problemi yaşadığı, e, çünkü aldatıldığını düşünüyor. E, diğer taraftan özellikle seks açısından çok istediğini e, ikizleri, fakat aynen belirsizlikleri var, sıkıntı yaşıyor. Ben de seviyorum, istiyorum. Özellikle seks anlamında da diyor çok diyor e, yoğun e, isteğim var diyor ona karşı ama seçim yapmam gerekiyor. Sanki şey böyle ikizler bunu aldatmış, e, bu da bunu görmüş. Hani böyle kendi gözüyle görür, basar, yakalar falan ya. Sanki böyle bir durumu olmuş da e, şimdi ne yapayım yani ben çok da özledim. Ya sineye çekeceğim bu aldatılışı e, ya da devam ettireceğim. Bununla alakalı çok büyük kararsızlığı var ve seçim yapması gerektiği çıkıyor. Evet tatlım sevgili ikizler. Bakalım sevgili ikizlerin aklındaki kişinin duygu, durum, düşüncesi neymiş, neler olabilirmiş, ne düşünüyor, kartlar bize bununla ilgili ne söyleyecek? Burada daha çok böyle sanki böyle aşkla alakalı çıkmadı şu baştaki gibi de. Bakalım destek ne diyecek? Evet. Şimdi bu kısım ikizler için hayatım aklındaki kişinin sürpriz bir konuşması, kardeş ya da kardeş gibi gördüğü biriyle sürpriz bir konuşmasından bahsediyor. Ve burada bir seçim yapacak. Sanki bu ikizler gidiyor bir yere gibi. E, pardon, ikizler aklındaki kişi bir yere gidiyor gibi. Çünkü diyor ki ben olmak istediğim yerde değilim. Kardeş ya da kardeş gibi gördüğü biri de buna sürpriz bir konuşmayla bir yol açacak olarak gözüküyor. Bir seçim yapacak. Eğer seçim de yıkım üzerine bu arada. Ee, yani bu da demek oluyor ki eğer gidecekse şayet şey bir gidecekse değil, gidecek yani. Şehir değiştirebilir, ülke değiştirebilir. Çünkü var olduğu konum neyse, neresiyse oraya ait olmadığını düşünüyor. Hani burada beni bağlayan bir şey yok. Ben başka bir yerde ve başka bir durumda olmak istiyorum. Burası değil e, deyip böyle bir taşınma, hani bir komple bir gidişten bahsediyor burada. Ve doğal olarak da var olduğu yerden ayrıldığı için orada bir yıkım yapacağından bahsediyor.
Evet, bir kısım ikizler için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, e, aklındaki kişi hmm, sanki bunların aklındaki kişinin başka biriyle bir durumu söz konusu. E, ondan böyle e, bir şekilde haber haber alacak olabilirler. Ama durum neyse şunu özetliyor. Kart diyor ki sevgili ikizlerin aklındaki kişinin aklında kutsal gördüğü, değer verdiği bir kadın var. Bu kadınla alakalı da bir kapıda çok olumlu bir durum söz konusu. Ee, bir şekilde ikizlerin aklındaki kişi e, bu kadınla alakalı bir konuda aydınlanacak. Bir şekilde bir e, hakikat ortaya çıkacak bunlarla alakalı ve ikizlerin aklındaki kişinin boşluk e, boşlukta olduğu durumu verimli olarak değişecek. Yani şunu çok net söyleyebilirim. Bir kısmınızın aklındaki kişinin aklında başka biri var. Onunla haşır neşir. Ee, o yüzden çok böyle sizlik bir tarafı kalmadı bunun. Evet hayatım. Şimdi son olarak da şunu söylüyor bebişko. Diyor ki sevgili ikizler, aklındaki kişi bir karar verecek, bir destek bekliyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Bu kişinin diyor sana olan duygusu, tutkusu gerçek anlamda çok coşkulu, çok derin. Ee, ve böyle şey gibi, hani sen benim hayallerimi süslüyorsun, ben senin için dualar ediyorum. Evet biz kavga ediyoruz, tartışıyoruz belki ama e, ya da kavga e, ettik, daha doğrusu bu da ediyoruz, tartışıyoruz değil de daha çok böyle etmişler gibi. Fakat diyor ki ben bu durumun değişmesini istiyorum. Sessiz kalıyorum şu an ama bu seni istemediğim anlamına gelmiyor. Seni gerçekten çok istiyorum ve dönüş istiyorum. Ha, bunlar barışacaklar şükür, çünkü şey gerçekten çok şanslı oldukları çıktı dönüş konusunda. Hakikaten çok şanslı oldukları çıktı. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi.